Beyazıd-ı Bestami. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri kırk beş kez hac etmiş ve Kur'an-ı Kerim'i binlerce kere hatmetmiş, mübarek kişilerin safında yer alan kadri yüce bir zattı. Bir gün Arafat tepesinde oturuyordu ve nefsi ona şöyle fısıldadı. Ey Beyazıt, senin bir benzerin var mıdır? kırk beş defa hac ettin ve binlerce defa hatmetme bahtiyarlığına eriştin. Bu ses onu çok üzdü. Nefsinin hala onu kendine doğru sürüklemek istediğini ve enaniyete doğru ittiğini anladı. Derhal toparlandı ve orada bulunan mahşeri kalabalığa şöyle dedi. Kim benim kırk beş defa yapmış olduğum haccı bir ekmeğe satın alır? Bir adam ben alırım dedi ve ekmeği uzattı. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri aldığı ekmeği orada bulunan bir köpeğin önüne attı ve sonra işini bitirip yol hazırlığı yaparak Rum diyarına doğru yüzünü çevirdi. Günlerce yol aldıktan sonra bir rahip ile karşılaştı. Rahip terbiyeli bir adama benziyordu. Hazretin elini tutup evine misafir olarak götürdü. Evinde ona bir oda ayırdı. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri kendisine ayrılan odada ibadete başladı ve kalbini her şeyden çevirip Cenab-ı Hakk'a yöneltti. Rahip her gün onun yiyeceğini, içeceğini sabah akşam getirir önüne kor, sonra dışarı çıkardı. Bu hal bir ay devam etti. Beyazıd-ı Bestami nefsine dönerek şöyle dedi. Ey nefsim, seni kırmak istiyorum fakat sen uğursuzluğunla kırılmıyorsun. Tam bu sırada rahip içeri girdi ve Beyazıt'e ismin nedir diye sordu. O da Beyazıt diye cevap verdi. Rahip, ne güzel adamsın, keşke Mesih'in kulu olsaydın dedi. Bu söz Beyazıt'e ağır geldi ve evi terk etmek isterken rahip ona seslendi. Bizim burada kırk gününü tamamla, öyle git. Çünkü bizim büyük bir bayramımız var. Onu görmeni arzu ediyorum. Aynı zamanda değerli bir vaizimiz var. Senede bir defa bize hitap eder. Bir de onu dinlemeni diliyorum. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri onun bu teklifini kabul etti ve kırk gün kalmaya razı oldu. Kırkıncı gün olunca rahip içeri girdi ve buyurun ayağa kalkın, bayram günümüz geldi dedi. Beyazıd-ı Bestami ayağa kalktı fakat rahip ona şöyle seslendi. Sen bu kıyafet ve bu halde nasıl bin kadar rahibin arasına girebilirsin? Doğrusu biraz endişeliyim. Bu sebeple üzerindeki elbiseyi çıkar, şu üstlüğü giy, beline de şu zünnarı bağla, İncil'i de boynuna as dedi.
Bu teklif Beyazıt'a çok ağır geldi. Fakat bunda bir hikmet ve esrar, İslam'ın da izzet ve şerefi gizlenmiştir. Onun dediğini yapayım diye düşündü. Hemen üzerindeki elbiseyi çıkardı. Onun verdiği üstlüğü giydi. Beline de zünnarı bağladı. İncil'i de boynuna astı ve rahiple birlikte bine yakın rahibin arasına katıldı. Hiç kimse onu yadırgamadı. Biraz ilerledikten sonra birdenbire kalabalık durdu. Rahiplerin en büyüğü ve saygıdeğeri geldi ve yerine geçti. Herkes onun konuşmasını bekliyor fakat o susuyordu. Rahipler bunun manasını anlayamadılar ve sordular. Ey büyüğümüz, neden konuşmuyorsunuz? Nasıl konuşabilirim ki? Aranızda bir Muhammedi var diye cevap verdi. Halk ve rahipler galeyana geldi ve onu bize göster, parçalayalım diye bağırdılar. Başrahip onlara dedi ki, hayır, yemin ederim ki söylemem, ancak bir şartla onu size tanıtabilirim. Ona dokunmayacağınıza söz veriniz. Bunun üzerine rahipler ve halk Muhammedi olan adama dokunmayacaklarına yemin ettiler. Başrahip başını kaldırdı ve şöyle seslendi. Allah için ey Muhammedi, ayağa kalk ve kendini göster. Beyazîd-î Bîstâmî Hazretleri ayağa kalktı. Başrahip, işte bu zat, ona dikkatle bakın dedi ve sonra Beyazıt'e sordu. Adın nedir? Beyazıt, tahsil gördün mü? Rabbimin öğrettiği kadar bir şeyler biliyorum. O halde bana şu hususları cevaplandır. İkincisi olmayan biri, üçüncüsü olmayan ikiyi, dördüncüsü olmayan üçü, beşincisi olmayan dördü, altıncısı olmayan beşi, yedincisi olmayan altıyı, sekizincisi olmayan yediyi, dokuzuncusu olmayan sekizi, onuncusu olmayan dokuzu, on birincisi olmayan onu, on ikincisi olmayan on biri, on üçüncüsü olmayan on ikiyi söyle, bunlar nelerdir? Beyazîd-î Bîstâmî Hazretleri, beni iyi dinle, cevap veriyorum. İkincisi olmayan bir, eşi ortağı, dengi ve benzeri bulunmayan Allah'tır. Üçüncüsü olmayan iki, gece ve gündüzdür. Dördüncüsü olmayan üç, üç talaktır. Beşincisi olmayan dört, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'dır. Altıncısı olmayan beş, beş vakit namazdır. Yedincisi olmayan altı, göklerin ve yerin yaratıldığı altı gündür. Sekizincisi olmayan yedi, yedi kat göktür.
Dokuzuncusu olmayan sekiz, kıyamet günü arşı taşıyacak olan sekiz melektir. Onuncusu olmayan dokuz, kadının dokuz ay gebelik müddetidir. On birincisi olmayan on, Hazreti Musa'nın Şuayb peygambere on yıllık çobanlık etmesidir. On ikincisi olmayan on bir, Yusuf peygamberin on bir kardeşidir. On üçüncüsü olmayan on iki, on iki aydır. Rahip tebessüm etti ve doğru söyledin. Şimdi de bana havadan ne yaratıldı, havada ne muhafaza olundu, hava ile ne helak oldu ve kim hava ile helak edildi bunlardan haber ver dedi. Bâyezîd-î Bîstâmî, İsa peygamber havadan yaratıldı, havada muhafaza edildi. Süleyman peygamber de havada muhafaza edildi. Ad kavmi de hava ile helak edildi diye cevap verdi. Rahip yine ona doğru söyledin dedi ve tekrar sordu. Ağaçtan ne yaratıldı? Ağaçta kim korundu ve ağaç ile kim helak oldu? Musa peygamberin asası ağaçtan yaratıldı. Nuh peygamber ağaç içinde gemide korundu ve Zekeriya peygamber ağaç içinde testere ile biçilip katledildi diyerek cevap verdi. Rahip yine ona doğru söyledin dedi ve tekrar sordu. Kim ateşten yaratıldı, kim ateşte korundu ve kim ateş ile helak oldu? İblis ateşten yaratıldı. İbrahim peygamber ateşte korundu. Ebu Cehil ateş ile helak oldu diyerek gereken, gereken cevabı yine hemen verdi. Rahip tekrar sordu. Taştan kim yaratıldı? Taş içinde kim korundu? Ve taş ile kim helak oldu? Salih peygamberin devesi taştan yaratıldı. Ashab-ı Kehf taş içinde korundu ve Ebrehe'nin filleri taş ile helak edildi diye cevap verince rahip doğru söyledin diye tasdik etti ve tekrar sordu. Alimler cennette dört nehir vardır. Biri baldan, biri sütten, biri sudan, biri de şaraptandır. Ayrı ayrı olan bu dört nehir aynı kaynaktan akıyormuş diyorlar. Bunu açıklar mısın? Dünyada bunun bir örneği var mıdır? Evet, vardır. İnsanın baş kısmından dört nehir akar. Kulak yağı acıdır. Gözyaşı tuzludur. Burun suyu ayrı bir tat taşır. Ağızdan gelen su tatlıdır diye cevap verince rahip yine ona doğru söyledin dedi ve sormaya devam etti. Cennet ehli yer içer fakat abdest bozmaz.
Su dökmez. Bunun dünyada bir benzeri var mıdır? Evet, vardır. Ana rahmindeki cenin yer içer fakat dışkısı yoktur. Doğru söyledin. Cennette Tuba ağacı vardır. Cennette hiçbir saray, hiçbir köşk yoktur ki bu ağacın bir dalına dokunmasın. Bunun dünyada bir örneği var mıdır? Evet. Güneş sabahleyin doğunca böyle değil midir? Doğru söyledin. Şimdi de bana şunları cevaplandır. Bir ağaç vardır. On iki dalı bulunuyor. Her dalında otuz yaprak var ve her yaprakta beş çiçek yer almıştır. Bunların ikisi güneşe, üçü karanlığa bakar. Bu ağaç nedir? Ağaç bir yılı temsil eder. On iki dalı on iki ayı. Her daldaki otuz yaprak otuz günü. Her yapraktaki beş çiçek beş vakit namazı temsil eder. Doğru söyledin. Bana şu kimseden haber ver ki hacca gitmiş, tavaf yapmış ve o makamlarda bulunmuştur. Ama onun ne ruhu ne de hac kendisine vaciptir. Nuh peygamberin gemisidir. Doğru söyledin. Peki gece gelince gündüz, gündüz gelince gece nereye gidiyor? Bu bir izafi zaman meselesidir. Güneşin doğup batması bunun ölçüsü oluyor. Geri kalanını Allah bilir. Doğru söyledin. Sorular bitince Beyazid-i Bestami Hazretleri dedi ki, Muhterem rahip, birçok soru, sorular sordun, cevaplandırmaya çalıştım. Müsaade edersen benim de birkaç sorum var ama sadece bir tanesini sormak istiyorum. Ne dersin? Tabii istediğin şeyi sorabilirsin. Beyazid-i Bestami Hazretleri sordu. Cennetin anahtarı nedir? Cennet kapılarının üzerinde ne yazılıdır? Rahip sustu. Cevap vermekten çekindi. Diğer rahipler bozuldular ve ey büyüğümüz, mağlup mu oluyorsunuz? O da hayır, mağlup olmak istemiyorum deyince öyleyse neden cevap vermiyorsunuz dediler. Şayet cevap verirsem benim cevabıma katılır mısınız deyince hepsi birden İncil hakkı için sana uyarız diye söz verdiler. Rahip, dinleyin şimdi, cevap veriyorum. Cennetin anahtarı ve kapıların üzerinde yazılı bulunan ibare La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Bunun üzerine diğer rahipler de hep bir ağızdan kelime-i şehadet getirip Müslüman oldular. Sonra baş rahip Beyazid-i Bestami Hazretlerine dönerek ben çoktan Müslüman olmuştum ama beni öldürürler diye bunu herkesten saklıyordum. Allah'a dua ederek kamil bir dostunu göndererek bana yardımcı olmasını, etrafımdakilerin de İslam ile müşerref olmasının nasip olması için dua etmiştim. Allahu Teala da seni gönderdi dedi. Beyazid-i Bestami Hazretleri de onların yanında bir müddet kalıp İslamiyet'i öğretti ve bu sır da böylece çözülmüş oldu.